Murat, bize iki demli çay getir.
Peki abi, hemen getiriyorum.
Çabuk ol.
Dükkanın yeri iyiymiş. İyi iş yapar burası.
Çok şükür bir şeyler kazanıyoruz işte.
Son konuşmamızı hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum tabii. Hem de kelimesi kelimesine.
Yeniden aynı şeyleri söyleyecek değilim.
Peki sen kararını verdin mi Tahir abi? Yani benim annem biraz acelecidir. O bir an önce her şey olsun bitsin istiyor. Senden de bir haber gelmeyince o da bizi beğenmediler diye çok üzüldü.
Bu işler aceleye gelmez.
Daha bekleyecek miyiz?
Söyle annene, annemle konuşsunlar. Söz için gün belirlesinler.
Sağ ol Tahir abi. Bir an, bir an bu iş olmayacak mı acaba dedim.
Bir an önce halledelim şu işi. Çok zaman kaybedip işi dallandırıp budaklandırmayalım.
Haklısın. Her şey bir an önce olsun ve bitsin.
Şimdiden söyleyeyim. Öyle sözlenince gezmek tozmak yok. Olursa da ben izin verdiğim zaman. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi. Sen izin verdiğin zaman.
Sözü aile arasında yaparız.
Tamam, aile arasında yapalım.
Nişan ve düğünü de sonra konuşuruz. Ben gideyim artık.
Otur be abi. Daha yeni geldin.
Hadi görüşürüz.
Otursaydın.
Sağ ol. Halletmem gereken bazı işler var. Nasılsa daha çok görüşeceğiz.
Alo anne.
Efendim, keyifler nasıl görüşmeyeli? İyisinizdir inşallah.
İyiyiz çok şükür. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz hamdolsun. Ama itiraf edeyim, bugüne kadar yüreğimiz ağzımızdaydı.
Kötü bir şey mi oldu?
Tahir oğlum bizi İsmail'i beğenmedi sandık. İsmail'i Zehra'ya layık görmedi diye düşündük. Hani uzun bir sürede haber gelmeyince...
Olur mu öyle şey? E, biz de doğru bir karar vermek için düşündük sadece.
Efendim, hayırlısı neyse olsun. İş olacağına varır. Burada toplanma nedenimiz malum. Zehra kızımızı Allah'ın izniyle İsmail'e istiyoruz.
Aa, niye sustular bunlar?
Sustular mı?
Sustular vallahi.
Kahveleri de erken yaptım, buz gibi oldular.
Sen boş ver kahveleri de. Kız bunlar seni vermeyecekler mi ne?
Biz Tahir'le konuştuk. O da İsmail'i beğenmiş. Ne diyelim? Kısmetse olur tabii.
Biz bugün için söz yüzüklerini almıştık. Hani siz de evet diyorsanız. Gençlerin başını bağlayalım artık.
Bu işi bitirelim bir an önce. Yalnız şimdiden karar verelim. Bugün aramızda sözü keseriz. Nişanın ve düğünün arasını fazla uzatmadan hemen yapmak lazım.
Tabii oğlum, ben de her şeyin bir an önce bitmesini istiyorum.
O zaman anlaştık.
Zehra, kahveler hazır mı kızım?
Beğendin mi?
Çok. Bak kumaşı falan ne güzel.
Sen de çok güzelsin.
Sen beğenmedin mi yoksa?
Beğenmez olur muyum?
Gel diğerlerine de bakalım. Bir türlü karar veremiyorum. Bunlar da çok güzel.
Bence onlar daha iyi.
O zaman onları alalım. Oo, çabuk olalım İsmail. Anneme bir saat dedim, meraklanmasın.
Tahir abin kızar mı duyarsa?
Hem de çok.
Ne saçma ya. Biz yakında evleneceğiz. Hem sanki bir şey yapıyoruz. Çok heyecanlıyım Zehra.
Bir an önce her şeyin olup bitmesini istiyorum. Bir sorun çıkmadan.
Her şey çabucak olup bitecek Zehra. Hiçbir sorun da çıkmayacak. Sen hiç merak etme. Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba.
Oo, merhaba, hoş geldin.
Tahir abi yok mu?
Yok ama gelir birazdan. Gel oturalım şöyle. Otursana koçum. Ne içersin?
Çay alırım.